Evet arkadaşlar, bugün kanalımızın ilk uzun videosuyla beraber karşınızdayız. Evet, biz bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı kutu açılımı. İstediğiniz ürünleri siz yorumlara yazıyorsunuz. Biz de onları açıyoruz. Evet. Şimdi bugün inceleyeceğimizin ürünün adı Casper Sports Pervane. Tuna ver ikisini de. Evet, bu İsrail'e bomba atar gibi atıyor maşallah. Öbür gün de ver.
Dur.
Evet. Ürünlerimizin kutu içeriğine bak, kutusuna bakarsak bunda bu şekilde gözüküyor. Bunda bu şekilde gözüküyor. Bunda maddelerde şuradan gördüğünüz gibi bakabilirsiniz. Evet, şimdi kutu içeriğine geçelim. Önce şundan başlayayım. Evet, kutu içeriğinde bir pervanemiz, ürünümüz yani. Sonra başka bakalım neler var. Standımız çıkıyor. Ve de şöyle devam olmayan bir şarj kablosu çıkıyor. Öbür de açalım. Büyük ihtimal aynı paket içeriği vardır. Şöyle kutu standımız ve şarj aletimiz. Şimdi bunları size yakından göstereceğiz. Şu şekilde ve bu şekilde arkası falan. Reklam değildir. Şimdi bunun bu şekilde pervane. Şöyle şunları aynı stand görüyorsunuz. Evet, şimdi ürünlerin testine geçelim. Yani bunda çok güçlü yüklüyor 3. seviyesi dediler. Bakalım gerçekten doğru mu? Aralarındaki farklar sadece şuradaki yazılar yok. Bunda yok, bunda var. Büyük ihtimal kargo ile gelirken şey oldu. Silindi. Evet, bu şekilde birinci seviyesi, ikinci seviyesi ve üçüncü seviyesi. Gördüğünüz gibi saçlarımı bile böyle üfürüyor. Şimdi standlarıyla beraber size bir gösterim yapalım. Durduralım ikisini de. Şu şekilde. Evet. Yakınlaştır, evet. Bu şekilde. Arkası falan da şöyle. Bu arada şuralara telefon koyabiliyorsunuz. Hem serinlerken hem de şey oluyor. Telefon bakabiliyorsunuz. Evet, şimdi şarj prizlere bakalım uyumlu mu? Uyumlu olmazsa çünkü sıkıntı. Onu uyumlu bulmak çok zor. Evet. Uyumlu. Bu uyumlu. Öbürüne bakalım.
Yanlış tarafını takıyoruz. Aa, bu uymuyor. Bu iPhone, bu Android. Ondan dolayı uymuyor. Bunu değiştireceğiz. Evet. Şimdi kameraman, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Var.
Ne?
Bunların farklı renkleri de var, değil mi?
Evet, farklı renkleri de var. Mesela siyah, pembe, kahverengi varmış bunda. Bunda ise mor, turuncu, mor pembe şekilde mor pembe, turuncu mavi, kahverengi sarı gibi, pembe, turkuaz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu serinin devamını istiyorsanız 50 like atın. Şimdi yorumlara iki bölüm sonrakini yazın çünkü bir sonrakinde bunların gelişmiş halini yapacağız. Ve bu videonun gelmesi için ise sizden 50 like istiyoruz. En az 50 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.